Pişt. Gel. Acıktın mı? Bismillah. Ne ördünüz? Ha? Acıktınız mı? He?
Toplasan götürsen de kurtulsak diyor.
Niye kurtuluyorsun?
Abi çok ya.
E ne yapayım?
Abi çok.
Ekmek veriyor. Ekmek vermiyorsunuz, ekmek verene de karışıyorsunuz. Gel. Toplasanız da diyor, kurtulsak diyor. Yani hep sıkıntılar. Millet hep sıkıntılar. Gel, gel. Gel. Bu yüzden böyle. Gel kızım gel. Gel, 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 gel.
Abi şöyle koyuyorsunuz ama koyun çocuklarını yaralıyor.
Kimi yaraladı?
Çocuklar ekmeğinin giderken de ben annem hep değil diyorlar.
O sen ekmek vermiyorsun, açlıktan öyle yapıyorlar.
Açlıktan öyle yapar mı giden çocukları? Şöyle bir kıyak koysanız yazık değil mi?
Oraya kıya koyuyor zaten.
Buyur.
Kıya koyuyor zaten.
Değil mi kardeşim nereden?
Gel bakayım gel.
Öyle mi koyuyorsunuz?
Gel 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 gel.
Sanki iyilik yapıyorsunuz, öyle mi?
Gel. Gel al al bakayım al. Heh, hadi bakayım hadi. Dur. Dur yavaş gel. Hadi bakayım. Hadi. Hadi bakayım gel. Gel. Hadi bakayım.